Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız. Hemen yandık. Arkadaşlar şimdi bak yanmayacağız. Eminim. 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 Yandık. Böyle bir şey yok. Bak gidiyoruz. Bak gidiyoruz. Arkadaşlar bir de yanımda Batuhan var. Batuhan.
Evet abi.
Onun da kanalına gidebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi Allah, bu bizden büyük. Şuraya gidelim. Bunu yiyemiyoruz. Ha belki şunu yeriz. Allah, bunlar sıkıntı. Bunlar bizi yer. Ama atmasınlar lütfen. Allah. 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 Atıyorlar hep ya. Bir de kanka arkadaşlar ikinci kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Benim ikinci kanalım var. Arkadaşlar Batuhan'ın da kanalının adı Serseri Mortis. Onu da şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar elliden fazla videosu var. Arkadaşlar ve çok güzel videolar yapıyor. Arkadaşlar onu da gidin. Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Tabi. Arkadaşlar şimdi buradan arkadaşlar gidelim, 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 gidelim. Aa burada şey varmış. Bu büyük, çok büyütüyoruz. Aa şunları alabilsek. Allah. Orta, ortalık karıştı. Allah bu ne? Çok büyükler. Allah. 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 Kaç kaç. Kaçmalıyız. Allah. Allah gittik ya. <coughs> Gidiyoruz. Oo. Acık telaşlı başladık. Allah bu bizi al alır ve aldı. Arkadaşlar hep yanıyoruz ya. Uf. Ya bu yanma videosu oldu ya. Ne güzel video çekecektim, yanma videosu oldu.
Çıldıracağım. Allah şurada abi. Gerçekten mi ya? Onları yutabileceğim sandım ama yutamadım. Allah. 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 Gerçekten ya üç dakikadır ölüyoruz ya. Allah. Büyüyoruz. Allah bu bizi alacak. Sakın düşündüğüm hareketi yapma. Arkadaşlar bunlar e, şey yapabiliyor. Ne gidebiliyor o tuşu biliyorum şurada. Şu ayrılma tuşu. Allah Allah. Ya hepsini almıştık. Hepsini almıştık. Sonra diğerleri hepsini aldı ve öldürdüler bizi ya. Çok o orası çok hızlı geçti. Allah. Allah. Ya. Ya kan arkadaşlar. Hep ölüyoruz. Bak bu sefer ölmeyeceğim. Şunu al. Abi. Abi abi. Kaç kaç. Layam olmak istemiyorum. İşte bank tablosunu da açalım. Of bayağı küçüğüz. Arkadaşlar videonun dört buçukuncu dakikalarındayız. Hadi. Arkadaşlar. Hadi. Hadi. Allah. Bu bizi ya. Gerçekten ya. Arkadaşlar neyse. Bunun ikinci videosunu gelmek istiyorsanız bu videoyu tamı tamına beş beğeni atın. Hadi görüşürüz.